Herkese merhaba. Bundan böyle her hafta Independent Türkçe'de Çift Vuruş programıyla beraber olacağız. Emre Sarıkuş'la programı yapacağız. Kendisi e, futbolla ilgili dinlemekten en çok zevk aldığım e, kişilerden biri. E, iyi bir hazinedir Emre. E, dolayısıyla kendisinden e, bazı yorumlar, ben de naçizane bir takım yorumlar yapacağım ve e, haftalık değerlendirme yapacağız.
Çok sağ ol.
Dünya Kupası süresince bu programı iki e, defa yapacağız haftada. E, bu haftada gündem malum Dünya Kupası başlıyor. Şimdi Emre ile e, Dünya Kupası'ndaki son gelişmeler, e, heyecan nasıl, beklentiler nasıl, favoriler kim? E, Emre, senden bir yorum, değerlendirme alalım. Sen kimleri bekliyorsun? Yıldız adayların var mı?
Yani daha önce konuşmuştuk galiba, değil mi? Arjantin'de e, benim favorim. Klasik işte Brezilya'nın yine en büyük adaylardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte işte Fransa, İspanya, İngiltere ve Almanya'da klasik Avrupa'dan çıkan önemli favoriler. Ama burada aslında favorilerden önce e, kupanın aslında şaibeli bir arka planı var. Buraya kadar gelen futbol dışında her şeyin konuşulduğu bir arka planı var. Aslında biraz öyle başlayalım. Ee, sen de bugün çok güzel bir yazı yazmıştın. Independent'ta çıktı. Dünya Kupası'nın arka planı ile ilgili. Neden Katar'a verildi?
Yani,
Neden bu süreç böyle devam ediyor? Biraz aslında buradan devam etsek iyi olur sanki.
yani sanki Katar futbol dünyasında heyecan yaratan bir Dünya Kupası olmuşa benzemiyor. Bir takım tartışmalar da var bildiğin üzere. Ben yazıda şu bir başlık kullandım. Tarihin ilk yapay Dünya Kupası diye bir başlık kullandım. Şimdi Katar'a verilmesiyle ilgili biraz geçmişe gitmek lazım. iki bin on yılının Kasım ayında Fransa Cumhurbaşkanı, dönemin Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy bir yemek veriyor Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda. Ve bu yemeğe sonradan bir anda anlatılanlara göre, tabii bu UEFA Başkanı Platini'nin de açıklaması böyleydi.
Hı hı.
Yemeğe Platini'yi de çağırıyor.
Aha.
Yemekte onu da ev sahibi olarak yanına alıyor ve yemekte Katarlı yetkilileri ağırlıyor. Bu Katarlı yetkililer kim? Şu andaki beIN Sports ve Paris Saint-Germain sahipleri olan yatırımcı grubunu ağırlıyor. Bu yemekten sonra, bu yemekten dokuz gün sonra Katar Dünya Kupası'nda ev sahipliğini alıyor. on dört oy alarak Amerika'nın önünde Dünya Kupası sahip son turda alıyor ve o yemekle beraber dört kişinin oyunun değiştiği söyleniyor.
Son turda değil mi on dört?
Yine Amerika burada sekiz oyda kalıyor. Hatta şöyle bir iddia var. Sepp Blatter'in şöyle bir söylemi var, e, geçmişte açıklamaları. Biz iki bin on sekizde Rusya'ya verdik. iki bin yirmi ikide en iyi tercih Amerika olmalıydı. Yani Rusya, Amerika arka arkaya gelecek.
Hı hı.
Ama o yemekte Sarkozy'nin etkisiyle, hatta derler ki Sarkozy o yemekte Paris Saint-Germain taraftarı kendisi Katar yetkilileri o takımı almasını istiyorlar. Ve o yemekten sonra da yine Lig birin yayıncısı oluyor aynı şirket.
Hı hı.
E, dolayısıyla o, o yemekte bir takım şeyler, pazarlıklar yapıldığı aşikar. Yine e, bir nokta daha söylemek lazım. E, Platini'nin oğlu o grubun bir şirketinde genel müdür oluyor. Dolayısıyla bayağı bir güzel bir alışveriş var.
Bayağı sağlam alışverişler var.
Yine hemen kısa uzatmadan söyleyeyim. iki bin on yedi yılında bir soruşturma açılıyor Platini'ye. iki milyon dolar bir rüşvet aldığı iddiası var. Platini bu rüşveti açıklayamıyor. Yani bu parayı açıklayamıyor.
Hı hı.
E, fakat soruşturma bir şekilde kapanıyor ve Platini de e, hayali olan FIFA başkanlığından oluyor. Katar'ın hikayesi aslında bu.
Bir de Blatter tarafı var işin. Yani bu iki bin on başlarında aslında hani Katar'ın Afrika Futbol Konfederasyonu'na parasal destekte bulunması, onların etkinliklerine sponsor olması ve Afrika'nın oyunu alması da aslında etkili değil mi? Ve bunda işte Blatter'in çok fazla etkisi var.
Evet, o da var. Çok fazla var. Bir de şöyle bir şey var Emre. E, FIFA'nın tarihinde e, FIFA başkanlarının en çok önemsediği yerler neler bilir misin? Mesela çok dikkat edilmez ama Afrikalı delegeler ve Afrika ülkeleridir.
Bir de Okyanusya. Bu Netflix'teki son belgeselde de ondan bahsediyordu.
Okyanusya. Dedi. Aynen. Mesela Havelange vardır, yetmiş yılların FIFA başkanı. O da mesela hep Afrikalıları bir şekilde yanına almaya çalışır ve oraya çok sık gezi yapar. Hatta Afrika gezisini Pele'yi götürdüğü de bilinir yani.
Zaten şey, bu Havelange'la aslında bütün yozlaşmanın başladığı söyleniyor.
Başlangıcı. Sepp Blatter de o gelenekten gelir. Zaten devamında onlar birbirine aynı kültürden beslenen tipler. Fakat bu soruşturmalarda bir ceza almadılar. Çünkü anladığım kadarıyla soruşturma yapanlar kim onu da söylemek lazım. Amerikalılar soruşturmayı başlatıyor. Çünkü Amerika Dünya Kupası'nı alamadı.
Evet, F B I açıyor. Evet.
E, arkasından bu soruşturma başlıyor. E, kısaca hikaye bu.
FIFA'ya da üç nokta yedi milyon dolar rüşvet aldıkları iddiasıyla bir dava açıyorlar. Burada da soruşturmanın iki yıl sürdüğü söyleniyordu.
Yani evet, o soruşturma e, Avrupa basınında da çok konu, İngil, özellikle İngiltere'de çok konuşulmuştu ama sonuç alan bir soruşturma olmadı.
Evet.
Ne oldu? Muhtemelen pazarlıklar yapıldı. E, Sepp Blatter görevinden oldu, Platini görevinden oldu, Infantino e, futbolun başına geçti. Ama kurumsal bir temizlik yapıldı mı? Yapılmadı. Kurumsal bir arınma oldu mu? Olmadı. E, ama e, bana göre Katar e, dünyanın ilk yapay e, Dünya Kupası. Zaten farkındaysan bir takım paralı taraftarlar iddialı, paralı taraftarlar görüntülü düştü.
Evet.
İşte çok lüks statlar var ama futbolun ruhu yok. E, dolayısıyla e, bakalım ne göreceğiz ama e, yara-, gerekli heyecanı yaratmadığını düşünüyorum. Bu tabii kişisel bir yorum.
Hı hı.
Tabii burada senin de yorumların çok değerli.
Ya aslında e, FIFA Genel Sekreteri Jerome Valcke'nin bir itirafı vardı. Bu aslında bütün her şeyi açıklayan bir itiraf bence. Şey diyor Valcke, FIFA için mutlak monarşilerle çalışmak daha kolay çünkü daha hızlı. Yani daha iş bitiyor, daha çabuk iş bitiyor demeye getiriyor Valcke. Ee, yani Batı tarzı demokrasilere sahip ülkelerde yani daha yavaşlatılmış bir karar verme süreçleri oluyor.
Ya işte biz Rusya ile ve Katar'la çalışmayı, bu tarz ülkelerle çalışmayı her zaman tercih ederiz. Bu aslında işin arka planında dönen işte o rüşvet ve yolsuzluk ağının da biraz itirafı gibi bence. Çünkü kesinlikle yani el altından bir şeyler yapmayı daha kolay hale getiriyor.
Yönetim kolaylığı sağlıyor çünkü. Peki saha iç-, içine dönersek sen Dünya Kupası'ndan neler bekliyorsun? Yani bir kere doğal favoriler var ama senin favorin kim? Onu bir ben duymak isterim. Eşit sahada kalırsak.
Ya benim doğal favorim işte dediğim gibi Arjantin. Bir kere Messi ilk kez bu takımın gerçek anlamda lideri olarak geliyor. Yani Copa Amerika'da bunun aslında bir provasını gördük. iki bin yirmi birde finalde Brezilya'yı yendiler ve Copa Amerika'yı kazandılar. Bu bir provaydı bence. Ee, şu anda da Messi'nin etrafında e, çok istekli bir oyuncu grubu var. Messi'yi doğal liderleri olarak kabul ediyorlar. Maradona'nın o seksen altıda e, üstlendiği misyonun da devamı olarak bence görebiliriz. Ve Arjantin Katar'a otuz beş maçlık bir yenilmezlik serisiyle geliyor. Elemelerde on yedi maç oynadılar. on bir galibiyet, altı beraberlikleri var. Sadece sekiz gol yediler. Eskiden daha fazla gol yiyen bir takımdı Arjantin. Daha kırılgan bir savunma hattı vardı. Özellikle stoper ve defansif orta saha oyuncuları biraz daha kırılgandı.
Şimdi Arjantin e, yıllardır, yani yaklaşık çeyrek asırdır, doksandan beri diyelim, e, bireysel açıdan muhteşem yıldızlar çıkarttı ama hiçbir zaman milli takım düzeyinde bir ortaya enerji koyamadığını gördük değil mi turnuvalarda?
Hocaları da evet, evet,
Ya, bu takım farklı olduğunu düşünüyorsun.
evet. Hocanın çok büyük etkisi var bence. Scaloni eski bir savunmacı. Deportivo'dan hatırlarız, sağ bek oynuyordu. Scaloni'nin bu arada daha önceden hiç birinci teknik adamlık deneyimi yok. Hep yardımcı antrenör. Arjantin'in başına geldiğinde de aslında biraz böyle homurdanmalar oluyor. Hani neden Scaloni diye. Ama e, takıma inanılmaz bir direnç kattı Arjantin'e ve e, gerçekten kolay yenilmiyorlar. Bence Arjantin'in en büyük avantajı Messi'nin etrafında o bahsettiğim o kenetlenen oyuncu grubunun ardında o kazandıkları direnç, kazandıkları güç.
Özgüven de arttı.
Kesinlikle.
Şey peki, e, Brezilya var, Fransa var, İspanya var değil mi? Doğal favoriler olarak onları görüyoruz bundan sonra, yani Arjantin sonrası.
Hı hı. Tabii Brezilya kupanın doğal favorisi oluyor ama yirmi yıldır da bu kupayı kazanamıyorlar. iki bin ikiden beri kazanamıyorlar. Biraz Avrupa futbolunun hızına yetişemedi bence Brezilya futbolu. Brezilya'da gazetecilerin çok sık kullandığı bir deyim vardı. Neymar dependencia, Neymar'a bağımlılık terimi.
Şey dedin, Avrupa hızına yetişmiyor derken oyuncuların hepsi Avrupa'da oynaması bir farklılık yaratmıyor mu? Yani bunu yıkamıyorlar mı?
Ya şöyle iki binlerden sonra, iki binlerin başından itibaren aslında e, Avrupa futbolu biraz daha fazla fiziksel gücün ön plana çıktığı bir yere evrildi.
Çok sert, çok hızlı oynanıyor.
Hızlı oynanıyor. Hatta Brezilya Serie A'daki maçları izlersen temponun ne kadar yavaş olduğunu ve izlerken ne kadar sıkıldığını bir süre sonra fark ediyorsun. Çok geride kaldılar aslında. Evet, iyi oyuncuları ihraç ettiler o süreçte. Ama dediğim gibi yirmi yıldır da bu kupayı kazanamamaları aslında bence bununla biraz ilişkili.
E,
Bir de tabii Emre şey de var orada, lafını kestim ama e, Brezilya eskisi kadar insanlar sempati de yaratmadı değil mi? Hani e, Neymar'ın son Dünya Kupası'ndaki
tam onu diyecektim işte. Aslında bu Neymar dependensiya, Neymar bağımlılığı terimi aslında biraz şimdi etkisini kaybetmeye başladı. Özellikle o son kupadan sonra hani yaşananları hatırlıyorsun.
evet.
O videolar falan düştü şeye. Sosyal medyaya Neymar'la dalga geçilen videolar. Kendini yere atması, işte e, aşırı bireysel oynaması, yani takım oyundan tamamen kopuk oynaması, şımarık davranışları.
Biraz şımarık davranışları da vardı.
Şimdi şöyle bir avantajı var Brezilya'nın. Neymar dışında çok fazla hücum seçeneği var ve iyi oyuncular var. Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus Arsenal'de çok iyi sezon geçiriyor.
Martinelli çok iyi sezon geçiriyor bu sene.
Çok iyi. Rafinha Leeds United'da Bielsa ile çok büyük çıkış yakaladı ve milli takıma dahil oldu. Vinicius Junior ve Rodrigo Real Madrid'de geçen sene çok iyilerdi ve hatta Fluminense'de harika bir sezon geçiren Pedro.
Real Madrid'de çok iyi. Geçen yıl geçen yıl çok iyilerdi.
Şimdi bütün bu oyuncu grubu içinde ve e, esas söylemeyi unuttum oyuncu şey Richarlison. E, Tite'nin oynatmayı çok sevdiği bir oyuncu. Ben çok beğenmiyorum <laughs> Richarlison'u. Yani Gabriel Martinelli veya Gabriel Jesus'un, Richarlison'un daha önünde olduğunu düşünüyorum. Skor katkısı olarak da bu sene de zaten Richarlison çok fazla skor katkısında bulunamadı.
Richarlison İngiltere çok üst düzey top oynadı. Yıllar, yani uzun zamandır oynuyor ve orada İngiliz futboluna da ayak uydurdu aslında.
Evet.
Yani bir Brezilya'nın İngiltere'de bu seviyede kalması çok kolay bir durum değil aslında.
Yani değil aslında işte bu Jesus için de geçerli. Mesela City'de uzun süre belki çok fazla isteneni veremedi ama Arsenal'e geçtikten sonra bence doğru takımı falan buldu kendisi için. Yani mesela Rafinha da yavaş yavaş e, ısındı o lige. İşte Leeds'te büyük çıkış yakaladı. E, Martinelli keza öyle, ben önümüzdeki sezon özellikle Martinelli'nin giderek artan bir ivmesi olacağını düşünüyorum.
Büyük bir transfer olabilir değil mi?
Evet, ya Premier Lig'e gelen oyuncular e, o alışma evresini kolay atlatırsa bir süre sonra çok iyi ivme kazanabiliyorlar. Yani e, Richarlison da o, onu atlattı. İşte Watford'la, Everton'la falan. Ama dediğim gibi hani skor katkısı tarafında ben çok güvenilir bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Keza Tite'nin e, Fred yerine de Newcastle orta sahasından Bruno Guimaraes oynatması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da Brezilya basınında bayağı tartışmalar var. Yani Fred'in ilk tercih olacağı ve aslında bunun yanlış olduğu yönünde söylentiler, yazılar falan çıkıyor. E, bence de Fred yerine Guimaraes oynamalı. İyi bir iyi bir e, kadrosu var Brezilya'nın. Kupayı alacak enerjisi ve becerileri var ama Tite bu malzemeyi ne kadar doğru kullanır onu bilmiyorum.
Peki bu e, doğal favoriler dışında bir de herkesin e, romantik bir e, Desteklediği takım ortaya çıkar her Dünya Kupası'nda. Bizim çocukluğumuzda Kamerun vardı.
Hı hı.
İşte bir dönem e, Nijerya çok sempatik geliyordu. E, işte bu dönemin böyle ya bu kupanın böyle bir e, beklenmedik sürpriz takımı çıkar mı böyle milyonlar arkasında toplayacak? Var mı öyle bir potansiyel?
Ya ben her kupada şeyi severdim böyle. İşte Güney Amerika temsilcilerinin işte bazen Peru'nun, bazen işte ne bileyim Kolombiya'nın, Ekvator'un.
Ben mesela Afrika'dan çıkan takımları böyle bir şey yapardım.
Evet, Afrika'da doksanda Kamerun'un kesinlikle.
doksanlarda Nijerya, Kamerun,
Ee, Afrika takımlarının e, ben çıkış yakalayacağını bu kupada çok düşünmüyorum ama Güney Amerika'dan Ekvator bir çıkış yakalayabilir.
özellikle orta saha oyuncusu var.
Moises Caicedo çok iyi.
Evet. Çok iyi.
E, Pervis Estupiñán yine Premier Lig'de. Aynı takımda oynuyorlar Brighton'da. Ee, Danimarka'yı, e, Sırbistan ve Hırvatistan'ın da belli yere kadar zorlayacağını düşünüyorum.
Danimarka konuşmuştuk. Danimarka
Yani benim çıkış yapacağını düşündüğüm dört takım Danimarka, Sırbistan, Hırvatistan ve Ekvator.
yani kupada da ses getirebilecek takımlar.
Evet. Tabii olmama ihtimali de var da hani
Zaten Hır var. Hırvatistan zaten son finalist. iki bin Rusya'nın e, finalistiydi.
evet.
Peki e, bir de Dünya Kupası'nda şimdi her e, Dünya Kupası'nın yıldızı, do, yani beklenmedik yıldızları da çıkar, yıldız adayları da çıkardı. Burada var mı böyle oyuncu olarak dikkat etmemiz gereken, izlememiz gereken, e, takip ettiğin, bildiğin?
Yani e, Fransa'da mesela e, Tchouaméni,
Evet, o zaten e, potansiyeli artık tav- e, hani tavana değmesi beklenen yıldızlardan biri.
evet. Evet, yani bu kupada e, iyice bu e, üst düzeye çıkabilir.
Ortaya çıkacak.
E, İngiltere'de yine Bellingham'ın kesinlikle zaten İngiltere'nin merkezi çok kuvvetli.
Bellingham çok iyi gidiyor bu sene Almanya'da.
Rice'la birlikte birbirlerini çok iyi dengeliyorlar.
Bir de bir şey söyleyeceğim Emre, dikkat ediyor musun? Mesela e, enteresandır. İngiliz oyuncular Almanya'ya gidiyorlar. Bellingham, Jordan, e, Jadon Sancho Manchester geri aldı Dortmund'dan.
Hı hı.
Yani e, o bana ilginç geliyor. Daha önceden de Manchester United'da bir orta saha Owen Hargreaves vardı.
Vardı.
O da gitmişti.
Hı hı.
Bayern'e gitmişti.
Hı hı.
İlginç geliyor İngiliz oyuncuların Almanya'ya gitmesi. Bu da genç yaşta.
Bana da. Bana da. Zaten İngiliz oyuncuların işte çok fazla yurt dışına çıktığını görmeyiz ya.
Çıktığını görmeyiz. Ee, çıkanların da çok ses getirdiğini görmeyiz.
Almanya olunca biraz daha ilginç oluyor. Evet.
Ee,
Almanya'da da bu arada eee, bence ciddi İspanya gibi ciddi bir santrfor sorunu var.
sorunu var, evet.
Hatta şeyi çağırdılar. Werder Bremen'den eee golcü Füllkrug'u çağırdılar. Bu sezon on dört maçta on gol attı sanırım. Eee, net bir dokuz eksikliği var. Havertz bence o eee, görevi tam karşılamıyor.
Zaten dokuz, net dokuz değil, değil.
Değil. Değil.
Değil.
Evet, Almanya'nın bir sıkıntısı var. İngiltere çok zengin bir ileri e, hücum hattı var İngiltere'nin.
Evet.
E,
Yani orada da ama şey tamamen Kane'e bağlı bir takım görüyoruz. Ya zengin ama Kane merkezde.
ama İngil İngiltere'deki teknik adam yeterliliği çok e, tatmin edici tartışılıyor.
Tartışılıyor.
Oyun çeşitliliği yaratabilen e, bir teknik adam görüntüsü çizmedi.
Ya aslında hem biraz
Hatta son Avrupa Kupası'nda çok baş, e, oyun olarak çok e, dominasyon yaratmadılar.
ya şöyle söyleyeyim. Yani Southgate'e bence hem haksızlık yapılıyor bir ölçüde hem de bazı eleştiriler çok doğru. Ee, çünkü Southgate iki bin on altıda göreve geldikten sonra iki bin on sekizde yarı final oynuyor İngiltere. iki bin yirmide de final oynuyor. Bu İngiltere'nin yıllardır yaşayamadığı bir şeydi aslında. Ee, kontrollü ve dengeli oyunu seven ee, ama zaman zaman da takımın frenlemesine neden olan bir hoca. Bence en çok eleştirildiği nokta bu. Ee, işte takımın potansiyelini tam olarak yansıtamadığı söyleniyor. Ben katılıyorum bu eleştirilere. Ee, yine bence en güçlü adaylardan bir tanesi ama tabii bu frenleme gerçekleşirse ne kadar ileriye giderler onu bilmiyorum.
Bir de şeyle konuşmak lazım. Şimdi e, milli takım, fa- favori olan milli takımın hepsinin teknik adamları aynı milletten, yani aynı ülkeden. Dolayısıyla ben bu e, yani işte Arjantin, Fransa, İngiltere, işte e, Brezilya, e, ben bunların çok e, önemli, değerli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir de zaten genel olarak şeylere çok karşıyım. E, devşirme oyuncu, işte e, veya bir ülkenin milli takım kültürüne çok angaje olmamış, e, çok yaşamamış, sadece parasal kaygılarla görev alan milli takımlardan bahsediyorum sadece.
Hı hı. Hı hı.
E, teknik, mesela biliyorsun Capello'nun Rusya'da hiçbir şey yapamadığını, yine İngiltere'de bir şey yapamadığını, ki Capello çok iyi bir hocadır ama e, dolayısıyla ben bu teknik adamların aynı milletten olmasının değerli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu, bu tercihin bilinçli olarak e, fayda sağlayacağını düşünüyorum. İtalya'da biliyorsun Mancini son şampiyon.
Hı hı. Hı hı.
Sen Brezilya'da Tite, Scaloni, e, genç Alman hepsi kendi e, yani aynı ülkeden, o kültürden gelen e, teknik adamları seçtiler.
Brezilya Tite, Arjantin'de Scaloni, e, Hansi Flick Almanya'da.
Tabii bu biraz da şeyden de etkili. Teknik adam havuzları var.
Hı hı.
Bizde maalesef o açıdan biraz dar bir havuz var.
Doğru, doğru, doğru tespit. Zaten artık e, eskiden de öyleydi ya. Daha gelişmemiş ya da gelişmekte olan futbol ülkelerine gidiyordu bu tarz teknik direktörler.
Özellikle Fransızlar çok giderdi. Orta şey e,
Giderdi. Hervé Renard şimdi Suudi Arabistan teknik direktörü vardı.
Suudi Arabistan'da, Japonya'ya gidenler vardı, Fransa vardı. E, Bruno,
Japonya'da şu an kendi hocasıyla çalışıyor.
sen Japonya'yı da e, dikkat edilmesi gereken bir takım olarak söylemiştin.
Hajime Moriyasu.
Yanlış hatırlamıyorsam konuş.
Evet ya iyi bir potansiyelleri var. Son yıllarda çok çıkış yakaladı e, Japon futbolu. E, orada da yine kadro tercihlerinde bir takım sorunlar e, yaşandığı söyleniyor. İşte Kyogo Furuhashi, Reo Hatate'yi almadı, Celtic'in iki yıldızını almadı Moriyasu. Ee, bu kupada ne kadar ileri gidebilecekleri orada da işte teknik adam tartışmasını onlar da beraberine getirecek ama e, çok gaddarca eleştiriler yapacaklarını zannetmiyorum.
Zamanımız doldu Emre. Güzel bir sohbet oldu. Şimdi artık ilk maçlar başlayacak pazar günü. Sonrasında tekrar Dünya Kupası'nı konuşmaya başlayacağız. Ağzına sağlık.
Çok sağ ol. Benim için de çok güzel başlangıç oldu. Kupa boyunca Independent Türkçe dinleyicileriyle birlikte olacağız.